Bir gün yine akşam vaktiydi ki e, abilerimiz, e, arkadaşlarımız e, şahit olmuşlardır. Hoca Efendi her bir günün akşamı çıktığında genellikle hakikaten yüreğindeki rekaket, incelik, duyarlılık akşam vakitleri daha hassas olur. O hep dikkatimi çekmiştir. Akşam namazlarını kendi kıldırdığı zamanda da yani çok nadirdir o akşam namazlarını kıldırırken e, duygularıyla köpürmediği, gözyaşlarıyla o namazı eda etmediği çok nadir vakitlerdir. Tabii bu dediğim yine süreç sonrasıydı. Yine akşam namazını kılmak için mescide çıktığında oturdu. Dön dedi ki evet dedi bugün bugün de akşam oldu dedi. Kazandık mı, kaybettik mi bilmiyorum. Bana sorarsanız dedi bugünüm nasıl geçti dedi. Günümün yarısını dedi istiğfar ederek geçirdim. Diğer yarısını da kendimi yerden yere vurmakla geçirdim dedi. Sonra devam etti. Aslında dedi şahsi amellerimle dedi nezd-i uluhiyete çok ümit var olamıyorum dedi. Şahsi amellerimin beni kurtarması noktasında çok ümit var değilim dedi. Ama dedi bir noktadan çok ümit varım dedi. Samimiyetle, hasbilikle yıllardır namı celili Muhammedi için dedi cihanın her bir tarafına koşup gidip gelen, orada emek sarf eden kardeşlerimin arasında bir ferdim dedi. Ben sizler gibi dedi ülke ülke gezmedim, dolaşmadım ama dedi kalbim gönlüm hep sizlerle beraber oldu dedi. Kabul edilirse dedi arkadan en arkadan gelen biri bile olsam dedi neticede sizin aranızda birisi olmaya çok çalıştım dedi. Ona gayret ettim. Çünkü dedi sizin aranızda bir fert olmanın kurtuluşumun çok önemli bir ümit kaynağı olduğunu bu vesileyle de ifade etmek isterim demişti.